Başladı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle buz kıracağız. İçinde koyduğumuz şeylere bakacağız. Siz de merak ederseniz içinde bir sürü şey var. Mesela bunlar görünüyor içinde.
Bakın. Bir de bu. Dur bir dakika. Koy, bir de bu.
Evet arkadaşlar, ben videoyu çeksen kameramansın.
Dur. Bir dakika ben. Tamam. Ben şöyle yakından göstereyim.
Bunu nasıl kıracağız? Aa bak, mesela kalıbından çıkartalım.
Evet. Allah Allah Allah.
Kalıbından çıkartalım buzlu. Çünkü başka...
Evet. Evet.
Oha, şunun güzelliğine bakın.
Aa arkadaşlar bakın. Bakın altta ne var?
Altta buz var.
Bakın. İz görün. Bak kasık görünüyor.
Kasık gördünüz mü orada?
Bir dakika git dur. Ben de sana yardım edeceğim. Bir dakika arkadaşlar.
İlk defa böyle buz kıracağım.
Bir dakika. Burada. Geldim.
Bayan da kıracak bizle birlikte. Bayan kamera bir yere destek.
Böyle kendim görünüyorum. Bir dakika.
Buz gibi kayıyor lan. Zaten buz değil mi lan bu? En iyisi sen kameramanlık yap ya.
Ben böyle kamera ayrı. Bakın. Tamam.
Dur ben biz burası üstü mü? Bayan tekten bir parçayı kırdı.
Ay, arkadaşlar bakın.
Kırılan parçayı buraya koyacağız.
Bir daha gitti.
Bakın bayan. Bayan bayan. Dur dur bir. Dur bir. Dur bir. Ben kaydı dur dur demedim. Önce bunu çıkarmak istiyorum. İstiyorum bunu.
Bir dakika Yiğit. Altında kalanlar var. Ben çıkartayım.
Aha, çıkıyor bir tanesi.
Gözüme geldi.
Ben bir tanesini çıkartıyorum.
Ananı.
Birazcık burada.
Hiç kaydırma. Bunu görmeden yapamıyorum.
Bu buz kırmak ne zormuş. Videolarda kolay sanıyordum ben bunu. Benim bunu
Kolay. Yiğit buradan kolay hiç gözükmüyor. Abi ay anne elim kıydım.
ben çekiyorum değil mi?
Evet bir dakika.
Şu üstündeki buzları kıralım. Arkasındakileri de.
Şöyle koyacağım. Bak Yiğit kaydırma son koydum.
Bana bak, bana bak. Beni izleyin, beni izleyin. Beni izleyin, beni izleyin.
Evet. Dur. Şu an kameranın burası açık.
Bak. Bir tanesi fırladı, bir tanesi fırladı buradan.
Buradan ne çıktı?
Hı hı. O ne? Yeşil olan çıktı ama neye fırladı ben de bilmiyorum. Nasıl?
Bir şey bir çıktı arkadaşlar.
Ne şöyle gelecek? Bana bak, ben bunu çıkartacağım yavaş yavaş buzunu kırıp.
Ben de bunu çıkartacağım.
Sizin için o kadar bir gün, iki gün, üç gün beklettik bunu.
Aynen.
Aha, bir tanesi çıktı arkadaşlar. Altındaki buzu da çıkartacağım.
Bir dakika.
Birinci şeyimiz çıktı.
Ah, yok iki tane çıktı. İki tane çıktı. Kaç tane çıktı?
Evet, iki tane çıktı ama o...
Ay elim donuyor.
Ben bak, bu sola bak.
Ama kameraya kadar dur.
Dur.
Hiç geçeyim mi?
Kameradan kaçtı kamera.
Dur bu da gidiyor. Dur. Dur sen yapma, bir tane daha gidiyor. Aha.
Aha, bir tane buz parçası koydum.
Arkadaşlar. Bakın. Bakın kasıklar oynuyor. Dur yapma.
Evet, bu buzlar israf olmayacak. Tabii ki de bunu kutuplardaki ayılara göndereceğiz.
Ben bunu şöyle yapayım.
Ay gözüme. Ben sen onu koy, ben de sudaki şunu test ediyorum arkadaşlar. Bunu böyle alacağımı sanıyorum.
Ay. Kim? Dur bir dakika ya. Yiğit bir.
Bir tane kasık çıktı. Ben bu buzları aşağı atmaya gidiyorum. Önce bunları atacağım. Anne biz yakalarsa büyük isteriz.
Ay. Ah, bir tane daha çıktı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hop.
Şöyle. Ben de bunu atayım arkadaşlar.
Bu kasıkla da açayım.
Hep su attı. Ben burayı temizleyeceğim.
Sıranın. Yukarıdan bırakıyorum.
Ne oldu Yiğit?
Lan biz bunu niye uğraşıyoruz bununla?
Bir dakika. Bir tane daha kırmızı varmış içinde.
Durun arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum.
<laughs> Bir dakika.
Buzu parçalarına ayırdım da. Bunu
Arkadaşlar kırmızıyı çıkardım. Şimdi.
eğer buz oldu. Evet arkadaşlar, bir kasık daha çıkardık. Çıkardıklarımızı şuraya koyalım. Lan buraya hemen toplayalım. Video bittiyse gidelim.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bay bay.